Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Magic Brawl oynayacağız. Frank seksen dokuza düşmüş arkadaşlar. Keşke alabilsek ya. yüz altmış dokuza da yeni bir destansı karakter. Neyse arkadaşlar, bağlanmak isteyenler arkadaşlar şuradan size I D'mi göstereyim. Şurası arkadaşlar. Oradan I D'mi yazın, Magic Brawl oyunun adı. Oradan yazın ve gelin, beraber oynarız. I D'mi açıklamaya koyacağım.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradan eyvah Spike. Arkadaşlar Spike bizi alabilir. O yüzden ben şuradan bir uzaklaşayım.
Leave me alone. This is so lame.
Evet, şimdi kaçalım. Evet, süper doluyor ve doldu. Şimdi gidip sizi alayım. Nasıl ya? Aga ben nasıl öldüm öyle ya? Neyse tekrar oynayalım aga. Hadi bakalım.
I could do this if I wanted to.
Hadi ya, basit birisi çıksın. Oo eyvah Mortis. Şuradan bir geçeyim. Enerji toplamasak ya adam çok güçlü olmuyor. Aga gelmiş bize şekil yapıyor. Şimdi üzerine bir atlayacağım. Eyvah. Rico. Şurada da kutu var. Onu da alayım.
Get away from me! What?
Aga ya. Tam da dördüncüydüm ya. Neyse olsun.
I could do this if I wanted to.
Neyse olsun arkadaşlar. Savaş topu mu oynasak Penny ile dermişim. Yani oynamayalım. Tek oynayalım abi. Oyuncu Play'da oyunda. Onu da çağırdım yanıma.
This is so lame.
Oyuncu Play merhaba. Sen adam değiştirsen. Dur arkadaşlar, biz ona şey savaşçı önerelim. El Primo'yu seçsin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
This is so lame.
Evet arkadaşları devam ediyormuşuz. Öyle diyor. Düzgün oynayamıyorum.
Şunun sesini biraz kısayım arkadaşlar. Az önce karşımıza çıkan kişi değilmiş Colt. Hemen şuradan.
<laughs> Şarkı.
Leave me alone.
Lan pem pem pem. Pem geliyor aga.
Lan benim arkadaşım var mı? Yok o değilmiş.
Dal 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 dal. Bu değil mi? Benim süper doldu aga.
Hayır hayır hayır.
This is so lame.
Ben iki yarım. Hı. Zor. <laughs>
<laughs> Lan Brock'a bak arkadaşlar. Atma.